Şu beyaza.
Zile basalım mı?
Ne konuşuyorsunuz lan?
Zile basalım. Zile basalım zile.
Oğlum bak elimi tersini yersiniz lan. Rahat durun.
Niye bastınız zile?
Hop birader sakin ol. Çocuklar hata yaptı.
Sen sakin ol.
Arkadaşım bak beni deli etme, patlatırım çünkü ha.
Hangisi yaptı?
Rahat dur. Ebeninki yaptı, ben yaptım. Geç lan ebene.
He.
Oğlum kaç ebene. Bir hata yaptık dedim lan. Sakin ol.
Yürü.
Ya babaya el kaldırma.
Diyor babanın arkasındayız biz.
Ne
El kaldırana biz arkasındayız oğlum. Diyor baba el kaldırana. Lan bebe. Allah Allah adama bak ya.
Oğlum bırakın ya, sabahın hadi benden rahat durmayın ya.
Yeşil donu giymiş koşar.
Geçin lan. Yürü.
Bak değil. Al.
Amca sıkıntın mı var? Ne el kol hareketi yapıyorsun bize uzaktan? Bir şey varsa gel suratımıza söyle, arkamızdan çevirme.
Diyor babanın arkasındayız.
Konuşma.
Birader sen ne ayaksın ya?
Ne? Dedim birader.
Sen ne ayaksın?
Ne? Lan sen Joe Baba'ya ne yaptın?
Sen ne ayaksın?
Aa, aa, aa yapmayın. Aa, aa. Daha yapmayacağım.
Bir daha diyorlarımızda adımı
Özür dilerim.
Bak.
etti lan.
Bir daha bize küfür edeceğim mi lan?
Hayır.
Emin misin?
Evet eminim.
Tamam.
Özür dilerim. Aa!
Ne dedin?
Hayır. Aa!
Sen
Aa! Aa! Ay, ay.
Kuz telefon çalıyor.
Alo efendim baba.
Ben seni böyle mi yaptım çocuğum?
Ne oldu baba ya?
Mahalleden şikayet gelmiş.
Baba insanlar durduk yere atarlanıyor. Benim asabımı bozmasınlar.
Sus lan, konuşma. Bir de konuşuyor.
Baba bak sana saygım var. Beni deli etme.
Konuşma lan, seni evlatlıktan terk.
Telefonu. Bu ne amına pederden de fırça yedik ya.
Babaya bak be.
Yürüyün yürüyün. Metin telefonu çalıyor oğlum baksana. Alo baba.
Oğlum ben seni böyle mi yetiştirdim?
Baba ne oldu yine?
Ne mi oldu bir de soruyor mu?
Ee,
Niye elin elin evlerine silah?
ya baba insanlar dur.
Ya baba deme, seni evlatlıktan terk ediyorum ve eve de bir daha da gelmeyeceksin. Bir de tamam lan, tamam sen istedin.
Babana çalgıyı olsana lan.
Babadan da fırça yedik.
Sanki biz yemedik. Sakin ol oğlum.
Herkesin babası arıyor ya.
Yakında sizinki de çalır merak etmeyin.
Güzel telefon çalıyor. Alo baba.
Baba bir de, bir de bana baba diyor ha.
Ne oldu baba?
Hala ne oldu diyor. Seni evlatlıktan terk ediyorum ve son sözüm de bu. Mahalleye rahatsızlık vermeyeceğim. Verirsen
Baba onlar.
bir de hala konuşuyor. Bittin lan sen. Evlatlıktan terk ediyorum.
Ya abi yani amca bir dinler misin ya? Vallahi bildiğin gibi.
Bir şey dinlemiyorum lan.
Ya amca biraz saygılı olur musun ya bak.
Saygılı mı olacağım? Bu onuncu şikayet yani. Resmen polis dağıtacağınız lan evime. Bu ne?
A, merak etme amca, biz üstleniriz suçu.
Yok lan. Git, evlatlıktan terk ediyorum. Son sözüm de bu ve kapattım.
Amca yapma be. Suratıma kapattı. Yürü.
Ya tek benim babam aramadı. Lan telefon çalıyor lan.
Yakında arar.
Tam öyle dedim.
İnsan lafın üstüne gelir.
Alo baba ne oldu?
Bak se bak seni ben böyle mi yetiştirdim oğlum?
E baba durduk dur durup durduk yerde mahalle kim küfür ediyor bize.
Abi de ne diyeceğimi de biliyorsun. Aferin sana.
E baba ya bak vallahi seni hep.
Seni cezalandırmayacağım. Evden kovuyorum ve bir daha da eve gelme.
Baba ben nerede?
Hadi görüşürüz.
Baba ben nerede yaşayacağım? Cengiz amca. Bildiğin gibi değil. Kapattı. Yüzümüze kapattı lan. İşe bak lan.
Oğlum ne yapacağız lan? Kaldık. Sokakta.
Cloşar gibi kaldık aynı.
Fakir gibi kaldık ha.
Ne kadar paranız varsa çıkarın şuraya koyun.
Beyler pamuk eller cebe.
Benim bir liram var.
Benim üç lira.
Benim elli kuruş.
Benim de bir bu kadar. Ne yapacağız?
Bir hafta yeter herhalde bize.
Bir hafta yeter ya.
Yo baba ne yapacağız şimdi? Cebimizde beş kuruş kaldı. Fakir olduk, sokağın ortasında kaldık. İşe bak ya, fakir kaldık. Sokağın ortasında kaldık.
Ne yapalım?
Para da yok. Bir tek telefon var.
Ne yapalım be? Ne yapalım be kızım? Dayanacağız.
Beyler telefonu satalım mı?
Ne diyorsunuz lan, sokun onları cebinize. Benim bir tanıdığım var. Şimdi arayacağım. Birkaç gün kalabilir miyiz diye bir sorun.
İyi tamam satın o zaman.
Ha alo Kazım baba ya. Bir şey soracaktım da.
Ne oldu lan yine?
Baba ya biz evden kovulduk arkadaşlarla. Birkaç gün seninle kalabilir miyiz?
Neden kovuldunuz lan?
Ya abi gene mahalle durumu falan anladın sen.
Sıkıntı yok, bende kalabilirsiniz.
Eyvallah abim. Hemen gelelim mi yoksa yani akşama doğru mu gelelim?
Şimdi gelmeyin ya, misafir gelecek de yani şimdi sizi görürse bir şey olur.
Tamam baba tamam.
Şimdi değil.
Merak etme sen ararsın bizi, biz geliriz.
Tamam hadi.
Eyvallah baba. Hallettik beyler.
Tamam.
Akşama
Kalacak yer, kalacak yeri de bulduk.
Tamam oldu bu iş.
yerimiz Ha?
Var mı? Tamam o zaman. Kurtulduk yani.
Kaç gün lira kalacağız ki?
Kaç gün kalacağız?
Ne kadar isterse o kadar. Gerek.
Joe baba kaç gün kalabilirdik? Kazma.
Vallahi bilmiyorum da bakacağız.
İyi, Kazım Baba'ya doğru gidelim o zaman.
Fakir olduk iyice ya. Sefil sefil arası gibi dolaştık ya.
Üç gün. Üç gün sonra ne yapacağız onu düşünün siz. Şimdi gidiyoruz da.
Vallahi bilmiyorum. Ay Kazım baba burada.
Ya Kazım baba.
Baba nasılsın? Ver elini öpeyim ya.
İyiyim, sen nasılsın?
Ver elini öpeyim. Öpün lan abisi sen.
Eline gelin Kazım baba.
İyiyim, siz nasılsınız gençler?
İyi Allah'a şükür baba.
Biz deyiz. Allah iyilik versin.
Allah senden razı olsun.
Siz nasılsınız?
Bir şey, e, önemli değil. Biz de iyiyiz Allah'a şükür.
Misafirler gitti.
Misafirler tam vaktinde gitti.
İyi tamam abi.
İyi tam zamanda geldik o zaman.
Ayıptır sorması, biz kaç gün kalabiliriz?
Yani yani ne desem üç gün sonra zaten ailemler gelecek Türkiye'den.
Kazım baba vallahi kovulduk, yüzümüze bak ne olursun. Çok kalalım sizde.
Yani şimdi üç gün kalabilirsiniz. Neden?
Kazım baba daha çok olmaz.
Abi, abi sen ne kadar istersen bir gün bile yeter diyeceğiz.
Çünkü
Allah ne muradın varsa versin.
Akşam yemeğini yiyip de gideriz zaten.
tamam ha, tamam hadi gel, beni takip edin.
Yeter ki. İyi o zaman.
İyi tamam. Haydi baba Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz.
Hadi öpeyim elini.
Hadi. Kendinize iyi bakın, tamam mı?
Kendinize iyi bak. Kazım amca hakkını helal et.
Helal olsun. Hadi görüşürüz. Sizi yine beklerim. Tamam, görüşürüz.
Yürü. Mahalleye bir gidelim.
Baba şimdi ne yapacağız? Beyler yapacak bir şey yok. Polise gelip babamızı şikayet etsek.
Hadi yürüyün gidelim.
Yo baba şimdi ne yapacağız?
Mahalleyi.
Oğlum ben ne bileyim bakacağız işte.
Nereye gidiyoruz?
Şimdi mahalleye mi, şimdi mahalleye mi dolaşıyoruz baba?
Mahalleye, mahalleye gireceğiz bakalım.
Mahallede neler var acaba?
Bir öğrenelim lan girmeyeli bizim mahalleye.
Çok oldu. Ağalara bir gidelim de bakalım.
Aynı yerden devam beyler. Acep ne oldu falan?
Hayat böyle işte. Kapı var nerede?
Koşun lan kavga var oğlum.
Yoldan gidelim. Oğlum yol.
Oğlum bize ne oluyor ya? Biz gittik başka araba.
Metin Metin. Ne oluyor orada?
Ne oluyor lan orada? Koşun lan. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Siz kimin mahallesi? Siz kimin mahallesinde kızı dövüyorsunuz?
Lan amına koydum kapıyı.
Abi sen kimin mahallesinde kızı dövüyorsun lan?
Sen kimin mahallesinde Sen kimin mahallesinde yapıyorsun?
Abi Abi.
İnsan avradına vurur mu lan? Kalksana ya. Kalk lan şerefsiz.
Kardeşim lan senin lan.
Yürü lan. Götürün şunu lan garaja.
Ne yapayım?
Gel lan buraya. Bundan sonra bu it sana bir şey yaparsa hemen gelip bana söyleyin, tamam mı?
Tamam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Tamam. Çekilin lan.
Ciyo baba. Ciyo baba sana bıraktık bunu.
Oğlum sen insan avradına vurur mu lan? Utanmıyor musun lan?
Abi yapma.
Şerro.
İt oğlum.
Paketleyin götürün.
Tamam Cio abi.
Sen biliyorsun zaten.
Ben biliyorum.
O zaman hadi sen bir git bir şey yap. Hallet her şeyini.
Ben gidiyorum lan.
Evet tamam. Tamam mı? Tamam. Ben köşede bekliyorum.
Cio abi. Ben her şeyi hallettim, sen merak etme.
Ya sen İyi tamam aslan.
İşler bitti, tamam.
Tamam aslan yürü. Tamam.
İptal.
Yürü.
Abi dur. Eşşoğlu eşek konuşma.
Getirin onu, getirin getirin.
Sen daha dersini almadın.
Sen daha dersini al yürü lan.
Kıza el kalktırmak ne demek göstereceğiz.
Bu taraftan yürü.
Daha sen Cio abinin dayağını yemedin lan.
Bizim kitabımızda bizim kitabımızda kızlar el kalkmaz bilmiyor musun lan sen şerefsiz?
Oğlum bak ben seni bu seferlik affediyorum. Bir daha uğradığına böyle bir şey yaptığını göreyim. Ağzını burnunu patlatırım senin ha.
Tamam abi, Allah razı olsun.
Cio abinin dayağını yersen yerine kuzu gibi yatarsın. Yani adam ol.
Bırakın lan şunu. Sizle işimiz bitti. Hala da eve giremedik be. Kaç gün oldu.
Nihal da yalnız kaldı. Bir şey falan olmasın.
Aha, onlar.
Lan bu şerefsiz.
Yatın! Yatın!
Yatın lan, mafyalar geldi.
Aa!
Metin.
Oğlum çabuk!
Ne yapayım? Ne oldu?
Gel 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 gel.
Kim yaptı? Yo baba.
Yok.
Yo baba.
Baba.
Allah hakkını helal et.
Yok baba.
Ben kaldım.
Hayır olamaz. Yok iyi misin? Kızım sen kaç. Çabuk kaç. Gel kız buraya. Koçlarım hakkınızı helal edin.
Cio, Cio abi hakkını helal et.
Süleyman. Helal olsun. Helal olsun.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden.